Herkese merhabalar arkadaşlar. on beş Aralık Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. altıda başlayacak İstanbul yarışları, sekiz safkan start alıyor. sekiz koşulu programın ilk yarışı Maiden satış iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre sentetik pistte koşulacak olan bir koşu. Arkadaşlar hem Maiden'dan çıkmamış hem de satılma ihtimali bulunan safkanları izleyeceğiz. Bu sebeple zorlu bir koşu olacak. Neyse ki bu yarış e, altılı ganyan'da değil. Şimdi bakalım tahmin konusunda ne yapacağız? Öncelikle bir idmanlara bakacağız arkadaşlar. yirmi üç yirmi üç seksen sentetikte yapılmış. Tabii iki tane safkanın kum pistte burada yaptığını görüyoruz. Onların dereceleri ama şu ikisi gayet iyi arkadaşlar. Fırtına Karası ve Scarlet iki ve yedi numara. E, iki ve yedi numara. Diğer safkanlara da şöyle bir bakalım arkadaşlar. E, açıkçası ya form olarak çok fazla ön planda çıkan bir safkan yok zaten. Burada yedi numaralı Scarlett'ı zaten söyledik. Tabelalar olan bir isim. Akın Sözen'le start alacak. Metin Ahmet ile iki numaralı Fırtına Karası e, start alacak burada. iki ve yedi numara arkadaşlar e, bizim burada önereceğimiz safkanlar olacak. Bu arada arkadaşlar bu iki numara e, bizimle bir alakası yok. Onu belirteyim. Hani soy isim aynı ama bizimle bir alakası yoktur. Onu söylemiş olayım. iki ve yedi numara arkadaşlar buradaki önerilerimiz işleri iyi durumda olan safkanlar oldukları için. Bir de Scarlett zaten yedi numaranın da formu da iyiydi. İkinci koşuya geçelim. sekiz safkan var arkadaşlar. Şart beş, dört yukarı Araplar. bin üç yüz metre sentetik pistte koşulacak olan bir yarış. Yine bir idmanlara bakıyoruz öncelikle. Arkadaşlar yirmi altılarda gelen üç tane safkan olduğunu görüyoruz. Bunlardan birisi kırk yapmış. Hem de sentetikte elde edilmiş bir veri bu. Ee, öte yandan yani arkadaşlar şunu söyleyeyim. iki numaralı Yoldaşan zaten tahmin ettiğimiz bir safkandı, düşündüğümüz bir isimdi şu anda. Ee, daha da netleşti bizim için. Gökhan Kocakaya ile bir de start alıyor. Yani son yarışlarında kötü gelmiş olmasına bakmayın. İşini gördünüz, gayet iyi vaziyette. Yani tabii bu dereceler kaba kumda da elde edilebilir. Ama rakiplerine baktığımızda çok da fazla onu ciddi manada zorlayacak rakip yok. Belki burada Halis Karataş'ın bineceği beş numaralı Gökçe Hatun tehlike yaratabilir. iki ve beş numara burada tercih edilebilir ama yedili plase olduğu için e, yedili plase kısmında arkadaşlar bir tanesini yazsanız bence yeterli olacaktır. Bu atlar bir iki biter diye düşünüyorum. Üstteki koşuda da yine iki tane at söyledik. Yedili plase için e, orada o ikisini de yazın yedili plasede. Burada e, ikisinden birini yazın. Dörtlü ganyanda e, yukarıda da iki atı yazın. Burada da iki atı yine yazın derim ben. Açıkçası yine risk almak isteyenler tabii ikisinden birinde e, tek geçebilirler. Dörtlü ganyan için söylüyorum. Yedili plasede ilk ayakta ikisini de yazın. Buraya iki numara e, ve beş numaradan bir tanesini yazın derim. Yedili plase için söylüyorum.
E, üçüncü koşuya geçelim. on bir safkan var arkadaşlar. Şart beş üç yukarı İngilizler iki bin yüz metre sentetik pistte. Arkadaşlar burada e, açıkçası sürpriz potansiyeli olan safkanlar var. O yüzden yine idmanlara bak bakıyoruz. Şimdi yirmi üç ve otuz beş yetmiş arkadaşlar. Süper bir işle gelen iki numaralı Alevins arkadaşlar. Burada ön plana çıkan bir safkan. E, otuz beş yirmi ve yirmi iki yirmi. Oo, çok iyi bu. yedi numara Ferhan arkadaşlar. Sentetikte çalışılmış. otuz beş yirmi, yirmi iki yirmi. Muazzam iş, muazzam. Yani gerçekten muazzam seviyelere çıkarmış. Yani yirmi ikilere düşmesi yirmi iki yirmi neredeyse yirmi bir yapacak. Yani ata nasıl bir yüklenme yaptılar bilmiyorum ama ya gerçekten çok iyi bir iş yapmış. Ee, yedi numaralı Ferhan arkadaşlar. Ee, Gökhan Kocakaya ile start alacak olan Safkan zaten ya şimdi bakın bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın Safkan'ın performansına baktığımızda Çim pistte bir üçüncülüğü var, bir de beşinciliği var. Başka bir şey yok son altı yarışta. Ama Gökhan Kocakaya biniyor. Şimdi biz bu atı Gökhan Kocakaya biniyor diye önermiyoruz. İşini gösterdik size. Ne kadar iyi olduğunu gördünüz. Gökhan Kocakaya da zaten bu işini bildiği için bu ata biniyor. Anlatabildim mi? Yani şu anda Ferhan altılının teki gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama iki numaralı Ali Vinz'e de dikkat etmek lazım. O da çünkü gayet iyi bir iş yapmış durumda. Ee, o da yine bir sürpriz ihtimali var. Yani burada arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Ya yedi numaralı Ferhan belki favori çıkabilir, bilmiyorum. Ama şu son performanslara bakarsak bu atın favori olma ihtimali yok. Yani şu anda Halis Karataş'ın bineceği Yahya Han burada favori olur diye düşünüyorum. Ee, devamını Fujisan mesela takip edebilir onu. Ee, ya ben açıkçası yedi numara veya iki numara işleri dışında bir veri olmadığı için favori gösterileceklerini zannetmiyorum. İkisinden birisi gelebilir. İsteyenler ikisini de yazıp riske atmasınlar. Ama e, yani ben yedi numaralı Ferhan'a güveniyorum diyenler için yedi numaralı Ferhan gerçekten altının en garanti teki gözüküyor şu anda. yirmi iki yirmiye düşmesiyle beraber. E, yani süper bir ihtimal var şu anda. otuz beş yanılmıyorsam otuz beş yirmi idi. Bir de yirmi iki yirmi. Şöyle tekrardan gösterelim. Aynen otuz beş yirmi ve yirmi iki yirmi ile beraber şu anda hem bu yarışta e, çok iyi bir derece e, yapabilir. E, yani çok rahat bir şekilde kazanabilir arkadaşlar bu koşuyu. Onu belirtelim. E, yani iş olarak süper durumda. Normal şartlarda mesela e, burada e, nasıl diyelim, yani diğer safkanlar da iyiler. Mesela dediğim gibi iki numara Alevin iyi durumda ama yani yedi numara çok başka bir seviyede arkadaşlar. O yüzden yedi numara kesinlikle burada yazılsın. Yani tek olabilir. Çok yüksek bir ihtimal tek olur. Ama yok iki numara da belki gelebilir. Ben bunu kaçırmayayım diyenler için iki numarada yazılabilir. Çünkü yarış anı ne olur ne biter bilinmez. İsteyenler için yine iki bir opsiyondur, aklınızda bulunsun. Ee, bu şekilde geçelim arkadaşlar dördüncü koşuya.
on dört safkan start alıyor. Handikap on beş üç yukarı İngilizler iki bin metre sentetik pist yarışı. Burada arkadaşlar iki üç iki şeklinde son yarışlarına gelen ve Işman Çizi'nin de bineceği Chairman beş numaralı safkan herkesin malumu bir isim. E, rakip olarak bir isim idmanlardan çıkartırsak eğer e, yirmi üç altmış bir sıfır iki altmış ile Erebus var arkadaşlar. Burada sentetik pistte çalışılmış. İyi bir veri elde edilmiş açıkçası. yirmi üç buçukla yine elli şeklinde gelen bir iş var burada. Gördüğümüz yine sentetik pistte Aviator çalışmış. yirmi altı buçuk, yirmi iki seksen, otuz altı yirmi arkadaşlar. Evet, yine bir sürpriz isim yakaladık. Believe in Me eskilerde iyi koşuyordu. Özellikle yirmi bir ya da yirmi iki handikap olması lazım. Belki yirmi dört handikaptır. O seviyelerde iyi koşan bir attı arkadaşlar. yirmi iki seksen ve otuz altı yirmi işleriyle gelmiş. bir numaralı Believe in Me. beş numaralı Chairman'in yanına bir numaralı Believe in Me'yi yüksek kilosuna rağmen yazıyoruz arkadaşlar. seksen günlük bir arası var ama muazzam bir iş yapmış. Ya bu yarışta olmazsa bir sonraki yarışında kesin gelir de bu yarışta gelmesini umut edelim. Biz buraya yazalım bu safkanı. İşleri çok iyi şu anda. Kondisyonu yerinde bu ismin. beş ve bir numara buradaki önerimizdir. Zaten bir önceki ayakta tek geçtiğimiz için burada şey olacaktır. on iki numara Erebus yine arkadaşlar bir sürpriz ihtimali var. Bahsettik işinin iyi olduğundan. Ee, burada açıkçası o da yazılabilecek bir safkan konumunda. Hakeza yedi numara Aviator'da düşünenler varsa e, burada potansiyeli var arkadaşlar. bir ve beş kesinlikle yazılsın. İsteyenler için yedi ve on iki numarada daha geniş bir altılıda düşünülebilir. beşinci koşuya geliyorum. on safkan start alacak. on, on beş handikap. Dişleri mahsus dört yukarı Araplar. iki bin yüz metre sentetik pistte start alınacak bir koşu. Benim favorim bellidir arkadaşlar. bir numaralı Bonjour El Semavi. Yanına ama burada iki ve altı numarayı da yazalım derim. Yani Özdoğa, Rındam'ın ekürüsü. Bunları da yazabiliriz buraya. Özellikle bir de Özdoğa'yı şu an Mehmet Kaya da biniyor. Boşu boşuna binmeyeceğini düşünüyorum. Tabii tamam aile ekürüsünün kendi atları ama neticede bilmeyebilirdi de burada. Ee, bir işe bakalım. İşlerden anlarız şimdi ne olup ne bittiğini arkadaşlar. Ee, iki numaranın işi yok arkadaşlar. Mehmet Kaya'nın e, bineceği Özdoğan'ın şu anda burada bir işi yok. altı numaralı Rındam'ın kırk dört yirmi dokuz kırk yapmış. Açıkçası iyi bir iş değil ama tabii kum pist baktığımızda Bonjour El Semavi kumda yine çalışmış ama yarış sentetik biliyorsunuz ki bu yüzden bunları çok şey yapmıyoruz. Burada sadece sentetik işte yirmi altı yetmiş elli dört Ateş'in Kızı iyi bir iş yapmış ama yani açıkçası yirmi altı yetmiş ve elli dört yani arkadaşlar şimdi sentetik pistte evet yani bu dereceyi elde edersiniz, elde etmişsiniz de e, rakipleriniz sentetikte çalışmadığı zaman bu e, açıkçası çok da büyük bir veri olmuyor. Onu belirteyim. Ben Bonjour El Semavi'yi ön planda görüyorum yine. E, yani tüm bu şartlara rağmen Ee, burada arkadaşlar dediğim gibi ekürleri yazabiliriz. Ee, sakat bir koşu burası. Gerçekten yani kime ne ganyan verilir, kim ne ganyanla gelir tahmin etmesi çok zor. Ama bir numaralı Bonjour Semavi ve ekürleri yazalım buraya. İsteyenler başka at varsa ilave etmek istediğiniz ekleyebilirsiniz. Zaten ne de olsa tekimiz var bu programda şu anda. O yüzden buralara ikinci, üçüncü at yazarken daha rahat olabiliriz. Altıncı koşu sekiz safkan start alıyor arkadaşlar. Şart dört dişi iki yaş İngilizler bin üç yüz sentetik pist yarışı. Benim burada arkadaşlar favori ismim bir numaralı Sadorini olacak. Arkadaşlar bu safkan Dilbağ starta kadar kulaklık ve e, yanak peluşuyla gelecek. Halis Karataş'ta altmış kiloda start alacak. Son yarışlarında hep tabela yapmış bir isim. En son yirmi sekiz gün evvel start almış bir safkan. Rakip olarak da Mehmet Kaya'nın bineceği My Sunflower üç numaralı safkan arkadaşlar. Es geçilmesin, üç yarıştır galip geliyor bu isim. Ee, bir işlere bakalım. Sadorini kum pistte çalışmış. Ee, önerdiğimiz safkanlardan birisi. Açıkçası ya zaten safkanın e, bildiğimiz için e, çok bir problemi olacağını düşünmüyorum burada. Öte yandan üç numara çalışmamış. Ha, şimdi bu, bu bir biraz sıkıntı olabilir arkadaşlar. O yüzden bir numarayı kesinlikle yazalım. Sentetikte çalışıp da çok böyle ağam şam derece elde eden o yirmi iki buçuk, bir tane daha yirmi iki geldi arkadaşlar. Son of Honor sekiz numaralı safkan otuz beş buçukla gelmiş. Ya yirmi iki buçukla gelmiş arkadaşlar. sekiz numara Saadettin Boyraz'la start alacak. İşte size sürpriz. Yani yukarıda tekimiz var. Rahat olun bence. Buraya bir, üç, sekiz yazın. Çünkü şimdi arkadaşlar bir numara iyi durumda. üç numara iş yapmamış ama son üç yarışını kazanmış. E sekiz numaranın da işleri süper. Yani hadi gelin çıkın bunun içinden. Yani o yüzden burada üç safkanı da yazmamız lazım. bir, üç, sekiz benim buradaki önerim olacaktır. yedinci koşu sekiz safkanın start alacağı maiden satış iki yaş İngilizler bin dört yüz sentetik pist yarışı. Arkadaşlar şimdi burada öncelikle yeni idmanlara bakacağız. Biliyorsunuz ki yirmi dört e, gördüm. yirmi dört yirmi var. yirmi dört yetmiş var açıkçası. Bir tane kumda elde edilmiş var derece. E, Adelaide burada e, elde edilmiş. Şunu burada sentetikte kırk dokuz seksen yirmi dört yirmi çapkın bir numaralı safkan var. E, bir de burada arkadaşlar bizim yetiştirdiğimiz bir safkan var. Tabii o da kumda çalıştı. yirmi beş ve bir sıfır beş elli ile geliyor. Şahin Tepesi. E, burada e, start alacak olan e, bir safkan. Açıkçası safkandan burada tabela yapmasından başka bir şey bekleyemeyiz. Biz sekiz tane safkan varken bir tabela e, yeterli olacaktır diye düşünüyorum. E, zaten şu an bizde olan bir safkan değil, sadece yetiştiriciliğini yaptığımız bir isim. Arkadaşlar müsait bir grup açıkçası. Burada iki numara yani tabela yapabilir diye düşünüyorum. Mertcan Çelik idaresinde start alacak olan safkan.
Ee, galibiyetle ilgili bir şey söyleyemiyorum çünkü doğrudan bir bilgi sahibi değilim şu anda safkanla ilgili. İşlerinde gördünüz, kum pisti yapılmış olan işler. Zaten sentetik ve çimde yarışmış bir safkan ve bir şey elde edemedi henüz. O yüzden çok bir şey söyleyemiyorum o kısımla ilgili olarak. Burada otuz sekiz gün evvel start alıp üçüncülük elde etmiş olan e, ve ekürlerden biri dört numaralı Adelaide. Zaten işi de iyiydi, gördünüz. Sanadu ile birlikte start alıyor. üç dört ekürler. Arkadaşlar ekürleri yazın kesinlikle. Ee, yanına da başka at ilave etmek istiyorsanız edebilirsiniz. Burada orayı size serbest bırakıyorum. Geçiyorum sekizinci koşuya. Son koşu on dört safkanın start alacağı bir koşu arkadaşlar. Şart dört üç yaş Araplar bin iki yüz sentetik pist yarışı. Burada arkadaşlar bizim açıkçası tercih edeceğimiz on, on bir numaralı Güldağı ve dokuz numaralı Ragnar. Burada önemli isimler. Bir de bir de üç numaralı Prenses Lina. Prenses Lina'yı yakından biliyoruz arkadaşlar. E, açıkçası e, bu safkanın şu anda e, burada galibiyete en yakın isim olduğunu düşünüyoruz. üç numaralı Prenses Lina'nın iki bir üç şeklinde geldiğini son yarışlarında görüyorsunuz burada. Zaten bu safkanı hep önerdik. Son yarışında birazcık yer bulamadı. E, ya bu sentetik yarışlarda fazla at koşunca açıkçası böyle şeyler olabiliyor. Nitekim bu sebepten ötürü e, burada yani yine önermek durumundayız bu atı. Çünkü gelme ihtimali var ve de dışarıdan çıkacak. Öyle iyi bir çıkış yapıp önlerde yer bulursa kendisine e, yani burada tek bile olabilir normalde ama tabii kuvvetli isimler var dediğimiz gibi. Burada on bir numaralı Güldağ ve dokuz numaralı Ragnar. E, baktığımızda Ragnar son yarışını kazanıp geliyor. on bir numaralı Güldağ da yine son yarışını kazanmış vaziyette geliyor. E, Yani iki numara uzun bir aranın ardından start alıyorken şu anda e, rakip fazla kuvvetli rakip yokken ben burada Prenses Lina'nın üç numaranın şansının yüksek olduğunu düşünüyorum. Güldağ'ın bir de ekürüsü iki numaralı ilk parıltı var. Zaten on bir numarayı yazdığımız için o da yazılmış sayılacağından dolayı bir problem teşkil etmiyor. Arkadaşlar üç, dokuz, on bir ben burada her ihtimale karşı böyle bir kupon yapılabilir diyorum ama isteyenler için üç numara Prenses Lina'da opsiyonel olarak bir tek önerisi de olabilir diyorum burada. Bu şekilde arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz. Ee, Bursa videomuz yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum ve herkese bol şanslar diliyorum.